Merhaba arkadaşlar. Kanalımdan herkese sevgiler, saygılar. Bir örnek başladım ama yeleğimi bitiremeyeceğim. Sizler belki yapmak istersiniz diye örneği size şöyle bir göstermek istedim. Daha sonraki zamanlarda bu yeleği bitirdiğim zaman sizlerle tekrar paylaşacağım inşallah. Ee, ama sizlere bu örneği şöyle göstermek istedim. Belki yapmak isteyen olur. Ee, nasıl uyguladığımı, buna lastik uyguladım, çok hoş olmadı. Haroşa çok güzel oldu. Ee, ve ipimi Nako'nun Elite Baby'sini kullandım. En güzel onda durdu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ee, şöyle de bakın, rengi de tokluğu da çok güzel oldu. Ee, sizler de yapmak isterseniz bunu kırk beş ilmek olarak bir iki yaş arası çocuklar için başlamış bulunmaktayım. Ee, şimdi size dilerseniz e, örneğimi e, anlatmaya çalışayım. Kanalıma abone olur, yorum ve beğenilerinizle desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim bu arada. Ben şimdi bir miktar e, haroşamın için, lastik için ilmeklerimi atıp e, geliyorum. Ben haroşamı hep ön yüzden örüyorum. E, ters örgü olarak, hep ön yüzden ters örgü olarak. Sizler e, nasıl istiyorsanız o şekilde arka yüzden de örebilirsiniz. Hani düz örgü olarak, her yüzden düz örgü olarak da örebilirsiniz. Bu şekilde ben iki üç sıra kadar e, haroşamı kurup geliyorum. Bu kadar yeterli. iki sıra haroşa ördüm. Sizler tabii üç sıra dört sıra ne kadar istiyorsanız o kadar öreceksiniz. Ve kamerayı bir tık geri çekeyim. Şimdi arkadaşlar kenar bandımı yapıyorum. Ben ön yüzden haroşa ördüğüm için ön yüzden ters örgü olarak üç, dört, beş ve altı. Şimdi arkadaşlar bu örnekte en e, dikkat etmek edeceğiniz e, husus ipinizin büklümünün çok olması. Bu ipimizin e, dört beş kat ipler var, e, bebek ipleri. Onlar bazen böyle ayrılıyorlar. Bu örnekte hiç hoş durmuyor. E, onları denedim, hoş olmadı. E, büklümü çok olan e, ipi tercih edin. Kıza da gider, erkeğe de gider. Her yaşa da uygun olur. Çok cici bir örnek. Ben çok sevdim. iki, dört, altı. altı tane kenar bant lastik. Lastik olarak da ben özellikle haroşayı tercih etmenizi istiyorum. Ee, diğer lastiklerde yaptım. Çok beğenmedim. Dilerseniz yapabilirsiniz. Şimdi e, haroşa lastik patımı ördüm. Kenarda hemen bir tane düz yapıyorum. Düz yaptım. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz ilmek aldım. Düz ilmeğimi boş aldım ve bir tane doladım.
Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi boş alıp üstünden doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi boş alıp üstünden doluyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, üstünden doluyorum. Bir ters örüyorum. İlmeğimi boş alıp üzerinden doluyorum. Bir ters örüyorum. İlmeğimi boş alıp üstünden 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 doluyorum. Ve sondaki iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arka yüzdeyim. İlk iki ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Bunlar dikişe gidecek. Birini boşaldım, birini ters ördüm. Dikişe gidecek ilmeklerim. Şimdi bu iki tane dolamış olduğum, boşalıp ve dolamış olduğum ilmeğimi ikisini bir alarak örüyorum. Burada ters örgü olarak ilerliyorum bütün örgülerimi. Bu boşalmış ve dolamış olduğum ilmeğimin ikisini bir alarak düz ter, düz olarak ters ters olarak dümdüz ilerliyorum. <laughs> Söyleyemedim. Ters olarak dümdüz ilerliyorum. Ters örgü olarak bu boşaldığım ve artmış olduğum ilmeğim, bunların hepsini ters örgü olarak sıra başına kadar ilerliyorum ve ben pat lastiğimi de hep ön yüzden ters örgü olarak ördüğüm için pat lastiğimi de dahil olmak üzere hepsini ters örgü olarak sıra başına kadar geliyorum. Ve sıramın sonunda pat lastiğimin kenarı düzgün dursun diye ipimi arkaya atıp şu şekilde alıyorum. Bakın, düz olarak çıkmış oluyorum. Dönüşte tekrar orayı boş ilmek olarak alıyorum. Boş aldım, pat lastiğimi örüyorum. üç, dört, beş ve altı. Şimdi ilk ilmeğimi hep lastiğimin kenarında düz ilmek olarak götürelim. Bu şekilde hoş oluyor. Bakın şimdi. Şurada bir çukurluk var. Burası bir tane ters ördüğüm ilmek. Şu ilmeğim biraz daha kabarık duruyor. Bu da bir boş alıp doladığım ilmek. Burası ters ördüğüm ilmek. Onlar ters ördüğüm ilmekler daha çukur çukur, öbür boş aldığım ilmekler daha kabarık kabarık duruyorlar. Şimdi bunları yerlerini değiştireceğiz. Bakın bu ters aldığım ilmeğimi ipimi öne aldım. Boş alıyorum, ipim üstünden doluyorum. Şimdi bakın bu ilmeğim daha önde kabarık. Bunu ters örgü olarak örüyorum. Şimdi bu çukurlaşsın diye.
Bu ilmeğimi boş aldım, üzerinden doladım ve diğer ilmeğimi ters örgü ördüm. Yani geride duran, çukur gibi duran ilmeğimi boş alıp üzerinden doluyorum. Daha kabarık durması için doladığım için kabarık duracak. Diğer ilmeğimi ters örgü örüyorum. Bakın burası, bakın ilmeğim de içeriye doğru hafif çökük, şurası çökük duruyor. O ilmeğimi alıyorum, üzerinden doluyorum. Yine diğerini ters örgü örüyorum. Alıyorum boş ve üzerinden doluyorum. Diğerini ters ilmek örüyorum. Boş alıyorum, üzerinden doluyorum. Diğer ilmeğimi ters örüyorum. Çukur gibi duran ilmeğimi boş alıyorum, üzerinden doluyorum ve yukarıda olan ilmeğimi ters örgü örüyorum. Çukur gibi olanı boş aldım, üzerinden doladım. Diğer ilmeğimi ters ördüm. Evet, yine çukur gibi ilmeğim üzerinden doladım boşalıp ve diğer ilmeğimi ters örgü ördüm. Ve son iki ters ördüğüm ilmeğim. Dönüyoruz, arka yüzümüzdeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım, ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Ve ilmeklerimi yine ters örgü olarak ilerleyeceğim. Bu iki tane ilmeğimin ikisini bir alacağım. Ters örgü olarak örüyorum. Artmış olduğum ve boşaldığım ilmeğimi de yine buradan ters örgü olarak örüyorum. Bütün ilmeklerim ters. Bu iki ilmeğimi bir alarak ters örgü örüyorum. Bu yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örgü örüyoruz ve bu iki ilmeğimi birlikte arara, alarak ters örgü olarak ilerliyorum. Pat lastiğimi de ben ters örgü olarak ördüğüm için pat lastiğimi de ördüm, ipimi arkaya attım ve sıra sonundaki alış yöntemim ve ön yüzde ilk ilmeğimi boşalıyorum. Pat lastiğimdeyim. Bakın bu ipim de Minnoş Baby. E, bunun da büklümü çok olduğu için bunda da örneğim gayet de hoş durdu. Bu biraz daha e, sıfır bir yaş arası bebekleri Minnoş Baby'yi daha çok seviyorum ben. E, bir yaştan sonra da bu Elite Baby'ler, One Baby'ler, onları daha çok seviyorum. E, şimdi pat lastiğimizi ördüm. Pat lastiğimizi ördüm. Hemen dibindeki e, bir tane düzümü sürekli düz olarak ilerleyelim. Bu da örneğin akışının güzel durmasını sağlıyor bu düz örgüde. Şimdi bakın Şimdi şurada burası çukur, burası yukarıda, burası çukur, burası yukarıda. Çukur olan kısmı ne yapıyorduk? İpimi öne aldım, boş alıp üzerinden doluyorduk. Çukurda olan ilmeğimi Çukurda olan ilmeğimi her zaman boş alıp üzerinden doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Bakın bu biraz çukurda, burası biraz daha kabarık. Zaten şurada da artmış olduğum ilmeğimin e, ipini de göreceksiniz. Şu şekilde şimdi çukurdayız ve onu boş aldım, üstünden doladım. Yanındaki ilmeğimi ters ördüm. Boş aldım, üstünden doladım. Yanındaki bir de şurada burası sanki daha çok düz örgüymüş gibi de görünüyor. Oradan da bilebilirsiniz karıştırmamak için. Bunu ters örgü örüyorum. Diğer çukurda kalan ilmeğimi boşaldım, üstünden doladım. Ters örgü ördüm. Bakın çukurda o ilmeğimi aldım, üstünden doladım ve diğer ilmeğimi ters örgü. Çukurda olan ilmeğimi aldım, boş, üstünden doladım, diğer ilmeğim ters örgü. Çukurda olan ilmeğimi aldım, doladım, diğer ilmeğim ters örgü. Çukurda olan ilmeğimi aldım, doladım, diğer ilmeğim ters örgü. Çukurda olan ilmeğimi aldım, doladım ve sıra sonundaki iki tane ters örgüm. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak ilerleyeceğiz. İlerlerken, ilerlerken bu dolamış olduğum, boşalmış olduğum ilmeğimin ikisini bir alacağız. Sıra sonuna kadar da burayı bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüzdeyim yine. Örneğimizi bir kez daha görelim. İlk ilmeğimizi boş aldık. Pat lastiğimi haroşa olarak örüyorum. İpimi arkaya attım. Bir tane düz götürüyorum pat lastiğimin kenarından. Şimdi bakın burası yukarıda, yanındaki aşağıda, arkada kalıyor ilmek. Ön kısımda kalıyor buradaki ilmeğim. Böyle de söyleyebilirim. Önde ve arkada. Ee, önde kalan ilmeğimi ters örüyorum. Bu arkada kalan ve çukurda kalan ilmeğimi boş alıp üzerinden doluyorum. Ters örüyorum. Boş alıyorum, üzerinden doluyorum. Ters örüyorum, boş alıyorum, üzerinden doluyorum. Ters örüyorum. Çukurda kalan ilmeğimi boş aldım, üzerinden doladım. Ters ördüm, çukurda kalan ilmeğimi boş aldım, üzerinden doladım. Ters ördüm, çukurda kalan ilmeğimi boş aldım, üzerinden doladım. Ters ördüm, çukurda kalan ilmeğimi boş aldım, üzerinden doladım. Ters ördüm, boş aldım, üzerinden doladım. Ters ördüm, boş aldım, üzerinden doladım ve sıra sonu ters ilmeklerim.
Şöyle petek petek, e, işkembe denilen bir örnek var. Onu da andırıyor. Petek petek duruyor. Çok güzel. E, hem kız için kullanabilirsiniz, hem erkek için kullanabilirsiniz, hem çocuklara hem büyüklere bile kullanılabilecek çok güzel, kolay bir örnek. Dilerim beğenmişsinizdir. Severek kolaylıkla yaparsınız. Ben şimdi araya iş koymak durumundayım. Yaz gelmeden bitmesi gereken işler var. Yeleğimi bitiremeyeceğim. Nasip olursa bitirdiğimde de yine sizlerle e, paylaşmaya çalışırım. E, sizler kendi örgülerinizde dilerseniz kullanma, kullanabilirsiniz bunu. Kanalıma abone olur, yorumlarınıza destek verirseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın, neşeyle kalın.